Merhaba. 6 ay sonra Devin AI balonu ne durumda diye bir video çekmek istiyorum. Eğer bakarsak benim en çok izlenen videonun bu yeni balonumuz Devin ilk yapay zeka mühendisi. Yani 6500-6700'e yaklaşmış video izlenme sayısı var. Bir sürü comment var. İnsanların seveni sevmeyeni bir sürü şekilde var. İşte onların en büyük bir kısmında bana hakaret edilmesinden işsiz kalacaksınız, işte yazılımcılar şöyle olacak böyle olacak laflarının hepsinin arkasından benim söylediğim 6 ay sonra görürüzdü. Şimdi 6 ay geçmiş durumda. Bu videoyu çekmemin üstünden 6 ay geçmiş. Şu anda Eylül 13'teyiz. Şimdi Devin AI ile ilgili başka videolar da çektim. Wikipedia sayfasında zaten bununla ilgili kritik ve diğer şeylere de bakarsınız. Ama bana göre durumunu en güzel söyleyen şey şu. Şu Google Trends. Bakın neredeyiz 12 aydır ne olmuş işte çıkmış 6 ay kadar önce bir yükselmiş, peak'e vurmuş, sonra aşağı doğru yapmış. Şimdi tamam ama bu sadece Devin AI'nin kendi arama kategorisi. Şimdi ben bunu mesela neyle karşılaştırayım? GitHub Copilot'la karşılaştırayım. Çünkü zaten ne demiştik? GitHub Copilot Devin AI'nin benzeri bir şey. Gördüğünüz gibi o da yükselmiş, sonra azalmış ama her zaman ondan daha fazla popüler. Yani 5 kat şu anda. Ama asıl durumu göstermek için ChatGPT'ye bakmak lazım. Okay. Gördüğünüz gibi ChatGPT yani anlamı yok ChatGPT ile karşılaştırdığında. Devin AI ChatGPT'nin ve bu tür şeylerin popülaritesini kullanıp ben bunu yaptım dedi. Ama aslında yalan söylediğini daha önceki videolarda da söylemiştik. Bir balondu. Bu işten para kazandılar. Kendi firmalarına bir venture capital aldılar. Ne olacağını yine görürüz. Ama bir sene sonra da batan birçok AI firması gibi onların da bu liste içinde olacağını düşünüyorum.